Geçtiğimiz yıllarda bir polisin kolunu ısıran, başka bir polise de yumruk atan DEM Partili vekil Saliha Aydeniz bu kez Abdullah Öcalan'a özgürlük yürüyüşünde başka bir polise yaptığı skandalla gündeme geldi. Demli Aydeniz polise parmak sallayarak tehditler savurdu.
Daha önce polisin kolunu ısıran demli vekil bir skandala daha imza attı. Terörist başı Abdullah Öcalan'a özgürlük yürüyüşüne katılan hain terör örgütünün siyasi uzantısı demli vekil Saliha Aydemir bir başka polise parmak sallayarak tehditler savurdu.
Allah'ın emrinin karşısına geçiyorsunuz. Bu tarafa gelin. Allah sizi asla affetmeyecek.
Bu yıl DEM Parti yöneticileri ve P K K sempatizanları terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan için özgürlük yürüyüşü başlattı. Birçok şehirde düzenlenen izinsiz yürüyüşe güvenlik güçleri müdahale ediyor. Hain terör örgütü P K K sempatizanları Şanlıurfa'daydı. En önde örgütün siyasi uzantısı DEM'in vekillerinin olduğu grup P K K elebaşı Öcalan için sloganlar attı, pankartlar açtı. Şanlıurfa Valiliği'nin yedi günlük gösteri yasağına rağmen ellerindeki dövizlerle Atatürk Bulvarı'nda yürüyüş yapan gruba polis müdahale etti. Polisin uyarılarına rağmen eylemini sürdüren gruba biber gazıyla müdahale edildi. Her yıl gösterilerin en önünde yer alan eski milletvekillerinden Saliha Aydeniz yine sahneye çıktı. iki bin on dokuz yılında Van'da düzenlenen bir izinsiz gösteride Aydeniz kendisine müdahale eden polisin kolunu ısırmıştı. Aydeniz bu kez polislere parmak salladı. Polislerden hesap soracaklarını söyleyen Aydeniz tehditler savurdu. Aydeniz her yıl hain örgütün elebaşı Öcalan için düzenlenen gösterilerde en ön safta olayların merkezinde yer alıyor. Aydeniz iki bin yirmi iki yılında İstanbul Kadıköy'de düzenlenen yürüyüşte yine polise yumruk atmış ve o görüntülerle gündem olmuştu.